Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da evlilik hayali kuran çiftlerin hayalleri unutulmadı. Çeşitli sivil toplum kuruluşları, müftülüklerin ve belediyelerin işbirliğinde Reyhanlı İlçe Stadyumunda düzenlenen toplu düğün töreniyle 100 depremzede çift dünya evine girdi.
Özgür iradeniz ile Belkıs Sultan İr hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Allah'ın izniyle hastalıklı ve sağlıkta bir ömür boyu evet.
Toplu düğün törenine Hatay Valisi Mustafa Masatlı, il protokolü, çiftlerin ailesi ve vatandaşlar katıldı. Depremde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Düğün, çiftlerin toplu olarak dans etmesi ve protokol üyelerinin konuşmasıyla sürerken son olarak temsili bir çiftin nikahı kıyıldı.
Şahitlik ediyorum, iki cihanda saadetler diliyorum.
Sonra da ben de Türkiye Cumhuriyeti Kanunlarının bana vermiş olduğu yetkiyle genç çiftimizi karı koca olarak ilan ediyorum. Buyurun kabulünüzü imza altına alalım inşallah.
Genç çifte evlilik cüzdanları Hatay Valisi Mustafa Masatlı tarafından teslim edildi.
Arada göster oldu mu?
Genç çiftlere hayırlı olsun temennisinde bulunan Vali Masatlı, ömür boyu mutluluklar diledi.
Bu gençlerimize de çıktıkları bu yolda mutluluklar, huzurlar temenni ederken Allah bir yastıkta kocasın dileğinde bulunuyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Depremin ardından buruk bir mutluluk yaşadıklarını dile getiren çiftler, maddi ve manevi açıdan güzel bir ortam oluştuğunu ifade etti.
Depremden çıktık, bir yanımız buruk, bir yanımız çok kötü. Ama Allah razı olsun işte. Bir nebze de olsa su serpen herkesten Allah razı olsun. Bu iyiliğe, bu hayra vesile olan herkesten Allah çok razı olsun.
Sizden bir şeyler almak isterim. Ailenizdeki düğün oldu mu, depremden sonra?
Ya Allah razı olsun öncelikle herkesten, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet yani güzel oldu ve depremden çıktığımız için hüzünlüyüz biraz ama çok şükür.
Vallahi Allah razı olsun bizi birbirimize kavuşturduğu için. Gereken her Yok vallahi.
Hayal eder miydiniz?
Hayır.
Vakfı Başkanıyım.
Yok vallahi.
Allah mübarek.
Vallahi hayatta kavuşmazdık.
Hadi bakalım.
Sağ ol.
Abi hayal eder miydin böyle bir düğün?
Yok vallahi. Daha ilk defa hayal kurduk.
Vallahi çok mutluyuz Allah. Yani vatanımızdan, milletimizden razı olsun. Yani herkesin şu an nasıl anlatılacak gibi değil yani.
Böyle bir düğün hayal eder miydin?
Yok hayatta.
Kişiyle beraber evlenmek.
Yok, gelmezdi.
Yani hiç aklında yok muydu böyle bir şey?
Yok, hayır.
Müftülüğümüzün düzenlediği, Konya Belediyesi'nin, Konya Müftülüğü'nün düzenlediği <clears throat> bu evlenme programına biz de dahil olduk. Böyle bir şey hayal etmiyorduk. Bu kadar kalabalık 100 tane çiftin arasında evlenmeyi. Ancak Allah işte böyle bir şey nasip etti. Hepimiz bu mutlu günde bir araya geldik. Devletimiz, milletimiz sağ olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan çok güzel bir ortam düzenleyip hepimizi bir araya toplamışlar. Hepsine çok sonsuz teşekkür ediyoruz.
Siz neler söyleyeceksiniz? Mutlusunuz. Böyle bir düğün hayal eder misiniz? Eder miydiniz?
Hayır, tabii ki de böyle bir şey hayal etmemiştik. Mutluyuz, huzurluyuz. Teşekkür ederiz.
Oğlumun düğünü.
Hayal eder miydin böyle bir düğün?
Yok.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyuz, bilmiyoruz öyle.
Sen neler söyleyeceksin?
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.